Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün maymun maymuncuklarımız var.
Merhaba arkadaşlar.
Onları yapacağız.
Evet arkadaşlar, Batman'dan geri döndük.
Evet.
Evet.
İstanbul'a kavuştuk.
Hem de bugün.
Evet. Şimdi ne aldık Batman'dan?
Maymuncuk.
Evet.
Evet.
O maymuncuklar ne işe yarıyor?
Şey böyle büyüyorlar suda. Arkadaşlar.
Nasıl yapacağız peki Menesacığım?
İlk önce suyumuzu dökeceğiz.
Tamam, biraz sen, biraz Uygar dökün suyunuzu.
<laughs> Küçük hazırlarını gösterebiliriz.
Göster bakalım.
Böyle.
Bakalım içine böyle küçücük.
Şu an mis, misket gibi sert.
Evet, bu da Uygar'ın yeşil. Bir elini kaldırıp görebilir miyim? Şöyle yakından.
Evet, şimdi suyumuza başlayalım.
Evet. Şimdi suyunuzu dökün bakalım.
Hocam bir tane daha seviyorsun.
Evet, bence o kadar yeterli Menesa.
Hı hı. Allah'ım.
Evet, dök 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 dök. Seninki de yeterli sanırım oğlum.
Anam o gerçi çok oldu kız.
Tamam, kalanı da seninkine koyalım. Evet, süpersiniz.
Şimdi bunları dökelim.
Şimdi bir dakika, ondan bir ya- yakın çekim almak istiyorum. Hepsini mi koyacağız?
Evet, hepsini koyayım.
Evet, dök bakalım.
Bir, iki, üç.
Yavaş yavaş koy.
Gelmiyor ki, yapışmış.
Yapışmış mı?
Dur dur.
Yapışmış mı?
Aa.
Parmağını sür alta.
Tam tam
Dur, <laughs> dur bardak düşecek. Al.
dağıldı. Yerdekilerini en son toplarım.
Evet, yerdekileri toplayıp sonra koyarsın. Şimdi sıra Uygar'da.
Arkadaşlar benimki bu kadar geldi.
Yapışmış hep.
Benimkisini alayım.
Hop.
Göl dökülenler.
Nerede?
Ve toplayıp geliyoruz.
Toplayın bakalım. Şimdi sonra ne yapacağız?
Sonra öyle olacak işte. Şu mor şeyini
Ne zaman şişecek bunlar?
bir ay sonra.
Şey, evet, o zaman videosunda.
Ulan benimkisini koydu.
Bu bir ay sonra mı olacak?
Evet.
Peki bir ay boyunca bekleyeceğiz böyle suyunu falan.
Şey arkadaşlar, olduğunda da
Bir, bir
Koyacak mısınız içine?
yok.
Nasıl yapacak onlar?
<laughs>
Sa- sadece suyu su, su değiştireceğiz sabah.
Su değiştireceğiz. Her gün mü su değiştireceğiz?
Hı hı.
Su değiştirmezsek olmaz da.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu alacağız.
Ya bu göstermesene.
Arkadaşlar şimdi size biraz olmuşunu göstereceğiz.
Gösterin bakalım.
Hmm.
Bunu Batman'dan Uygar Beymen abisiyle birlikte yapıp
Evet.
Açabilir misin?
getirdi.
Hemen ağzı.
Açabilirim. Kameracı açıyorum hemen. Ver bakalım.
Hemen ağzı. Hemen ağzı.
Büyümüş gibi.
Buyurun, açtım.
Evet böyle.
Evet, bu bir günlük.
Şu moru benim. Evet. Ee, bir günlük biraz azıcık büyüyor bunlar gibi. Sonra iki günde tam tam.
Biraz daha büyüyecek. Biz bunları aşama aşama size o zaman çekip göstereceğiz arkadaşlar.
Evet şimdi ilk şu mor benim.
Uygar, istersen onları da kavanozun içine at.
Anne daha.
Bak ablan attı. Çok güzel.
Ay.
Onlarla birlikte şişer.
Evet zaten o şişmiş bile.
Hani bunları mı oluyor değil mi?
Evet. Direkt suyla birlikte oraya koy bence.
Biraz değiştirelim mi? Bakın rengarenk nasıl olacak.
Evet.
Bu benim için.
Evet arkadaşlar.
Tamamladınız mı?
Tamamladım.
Uygar koydun mu kutudakileri de oraya?
Evet arkadaşlar. Bir, bu toplar büyüyünce şuraya koyacağız. Ben koyacağım.
Oraya mı koyacağız? Tamam.
Bunu şey
Evet. Evet, evet, evet.
Yarın bunları suyunu değiştirirken evet.
Size tekrardan çekeceğiz. En son büyümüş haliyle birlikte göreceğiz.
Buraya koyup da.
Tamam. Orada bir tane saksımız var. Oraya koymak istiyor Menesa.
Hem de
Göstereyim size. Şurada.
Bir tane yaprak.
Yaprak şeklinde küçük bir saksımız var. Onu oraya koymak istiyor.
Ben koyacağım oraya. Nasıl olacak merak ediyorum.
Tamam. O zaman bay bay arkadaşlar.
Bye.
Diğer videoda sularını değiştirdikçe, büyüdükçe çekmeye devam edeceğiz.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün or
Bugün baloncuklarımız büyüdü. Yani maymuncuklarımız, onların suyunu değiştiriyoruz.
maymuncuklarımız bayağı bir büyüdü.
Evet arkadaşlar, maymuncuklarımız böyle güzel güzel.
Ama şunlarlar hiç büyümüyor.
O da yavaş yavaş büyüyecek. Bence o biraz yavaş büyüyecek.
Benimki de çok belli değil. Nasıl demeyin yeşilimde. Ya dalga geçiyor arkadaşlar.
<laughs> Tamam, bir süzelim bakalım ne olacak.
Şimdi bunları açalım.
Benimki böyle.
İlk önce gel yapacak. Yap bakalım.
Hı, ilk önce sen güzel.
İyi tamam. İlk önce ben.
Hadi yap bakalım nasıl olacak.
Ee,
Yavaşça, evet. Bak moru da biraz büyümüş, görüyor musun?
biraz büyümüş işte.
Evet, o biraz geç büyüyor. Bazıları demek ki erken büyüyor, bazıları geç büyüyor. Ama çok tatlı ya, baksanıza.
Evet.
Ay çok güzel.
Şeffaf gibi görünüyor benimki.
Evet.
Şimdi suyumu koyacağım.
Suyunu koy. Yarıya kadar.
Ee, yine aynı şekilde yapabilirim. Ve suyunun soğuk suyla olması gerekiyor.
Evet.
Yoksa şey o kadar büyümezler. Evet, ben koyayım. Oğlum benim arada bir tane şey damla diye bir kuzenimiz var. O şey onun maymuncuğuna
Kayıyor mu avuçlarında?
Evet.
Hadi koy bakalım.
şey tuz atmış, üstten de şey suyunu soğuk. Böyle atalım.
Hop. Hop ettik. Biraz şeffaflaşmış değil mi?
Dikkatli olalım ki. Hani benim de suyum çok şeffaf gibi görünmüyor mu?
Senin de suyun yemyeşil gibi görünüyor.
Ben, hani, hani benimki görünmüyor hiç içinde değil mi?
Hı hı.
Arkadan kötü suyu gibi. Arkadaşlar bu
Arkadaşlar şeffaf böyle gibi de. Aa, arkadaşlar büyümüş diyecektim, bir baktım. Burada mı?
Arkadaşlar bu şey salata turşusuna benzemiyor mu? Baksanıza yeşil.
Bakalım. <laughs>
Şey yeşil bir suya benzemiyor mu?
Evet.
Böyle büyümüş biraz. Ama tam büyüyecek, o zaman daha iyi olacak.
Biraz sesli olun, benim de sıram geliyor.
Biraz hızlı ol Uygar, çok sabırsız.
Arkadaşlar onları sok, sıkmayı soksa patlıyorlar.
Arkadaşlar böyle kocaman olunca hamile olur. Küçük bir şöyle mor, mor gibi yeni doğuyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Çoğalıyor mu bunlar böyle büyüdükçe?
Aha. Tam şuraya kadar gelecekmiş.
Bunu açarsak.
Aha, onu da dökebilecek misin? Dök bakalım. Hoppa, daha rahat oldu. Evet, sıra Uygar'da.
Arkadaşlar sıra bende.
Çok heyecanlı dökmesi şöyle.
Ablan oradan köşeden tutsun, yardım etsin.
Misketler geldi. Yemyeşil misketler. Çok güzel.
Benimki biraz daha az gibi göründü.
Evet, seninki Uygar'ınkinden daha az göz. Ama seninki burası daha derindi.
Şimdi
O yüzden Uygar'ınki çok derin değil.
arkadaşlar.
Koy koy hepsini koy. Evet, tamam.
Arkadaşlar herhalde İstanbul'da bir maymuncuk gibi bir şey yok. Ee, şey, Orbes gibi bir şey var. Arkadaşlar ben benim gibi.
Minnoşu, Uygar'ın minnoşu.
Ee, şey, orbeslerle aynı maymuncuklarda ama orbesler büyümüyor ama maymuncuklar büyüyor.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel.
Benim abime iki de almaya gideceğiz. Şey arkadaşlar biz şey diğer akşam gelmiştik bu arada.
Evet, pazar akşamı geldik. Ne kadar güzel renkleri var.
Ha, Uygar benim gibi sen de çeksene öyle.
Baksana Menesa içlerine, bu tellerin yansıması geliyor
Bu arada şey arkadaşlar ben bugün
Evet.
üstlerine.
saklanmışsa gideceğim. Ablam okula gideceği için videomuz çok uzun olmaması gerekiyor. Belli olmuyor. Bizim herkesin gibi görünüyor. Dikkat et, bir, iki, üç, başla. Oo.
Hop.
Olur toplarız. Hop hop hop.
Süpersin.
Bu kalmış.
Şimdi buradakileri de.
Ay arkadaşlar elim o kadar çok güzel ki.
Tamamdır işlem.
Bırakmak istemiyorum.
<laughs>
Bir daha yapmak istiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine Orbeslerimizin suyunu değiştiriyoruz.
Orbes değil maymuncuk. Herkese merhaba arkadaşlar.
Maymuncuk.
Biz bugün yine maymuncuklarımızın suyunu değiştireceğiz.
Evet, hadi değiştirelim bakalım.
Bu sefer ben biraz değişiklik yapacağım. Videonun sonunda göreceksiniz.
Evet, hadi bakalım. Kim önce boşaltıyor?
Ben değişiklik yapmayacağım. Ablam.
Evet Menesa'cığım, şunu koyuyoruz böyle.
Verir misiniz? Verin ben bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar benimki patlamıştı. Çünkü çünkü bayağı bir büyümüş ve içinde yav, yavruları çıkmıştı.
Evet, Menesa'nınki bir tanesi bayağı bir büyümüştü.
Büyümüştü ve yavruları çıkmıştı. Ve bu da bayağı bir büyümüş bakın.
Arkadaşlar bakayım.
Evet, şimdi Uygar da dökecek.
İçinde hiç yok değil mi?
Yok mu? Senin kıyafetinle aynı olmuş. Dök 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 dök.
Hani yoktu arkadaşlar?
Evet. <laughs>
Yok muydu?
Varmış, varmış. Çok da güzel renkler varmış içinde.
Arkadaşlar baba patlayarak çıkmış.
Sen mi sıktın da patladı acaba?
Yok.
Aa, o şey bir tane patlamıştı da koymuştuk ya, o mu acaba?
Hayır.
Değil mi?
Elime alınca böyle pat.
Hmm. Bakalım Uygar seninkine.
Açık da kalmış.
Ey, çok güzeller ya.
Hı.
Böyle dokunmak.
Sanki böyle sıkıslı sıkıslısı geliyor değil mi?
Değil mi? Evet.
Arkadaşlar benimki şeffaf olduğu diye cam gibi gözüküyor.
Evet.
Böyle annelerimizi babalarımızı
Şimdi Menesa sen nereye koyacaktın?
Oraya mı yoksa bir tane yaprağı mı?
Buna. Buna.
Yaprak koymayacak mıydın?
Ha evet.
Ya unuttun bir de arkadaşlara diyorsun videonun sonunda size bir sürpriz yapacağım. <laughs> Hop hepsi suya döküldü. Koyalım mı bir oraya, denemek ister misin?
Denemek isterim de anne şu elimdeki şey.
Tamam, ben orayı biraz götüreyim, su boşaltayım.
Hayır. Evet
Evet.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu yaprağı boşalttık.
Bakalım eğer burada güzel olursa burada tutacağız arkadaşlar.
Evet, burada güzel olmaz.
Getir bakalım su maymuncuklarını. Ay çok mu koyduk acaba?
Ben götüre küçüğüm.
Su taşmasın sonra Menesa.
Bana taşarsa senin yüzünden.
E, bakalım.
Senin yüzünden.
Getir. Kaldırabilecek mi bir bakalım.
Evet arkadaşlar şimdi koyacağız.
Şimdi koy bakalım.
Hadi bir, iki, üç. Bismillah. Tek tek.
Tek tek mi koyacaksın?
Evet. Aa gözükmüyor.
Ama hepsini önce koy. Zaten onlar biraz şeffaf olduğu için çok gözükmüyor. Hepsini koyman gerekiyor.
Keşke yeşil falan olsa o zaman.
Yeşil olsa orada hiç gözükmez. Çünkü yaprağımız da yeşil.
Hı.
Keşke bu başka renk olsaydı.
Mavi olsaydı sıfır gözükürdü anne.
Mor gözükecek mi merak ettim.
Hı.
Gözüktü o yani.
Biraz mor gözüktü evet.
Mor hep gözüktü.
Gözükmüyor mu bakalım? Arkadaşlar gerçekten içinde hiç yokmuş gibi baksanıza.
Sadece buraya su doldurmuşuz.
<laughs> Evet.
Bir tane de maymun. Sadece bir tane doldurmuşum. Arkadaşlar bir tane pislik gördüm.
Ama eline hiç su varmış gibi geliyor mu?
Şöyle. Aslında içinde var arkadaşlar ama hiç gözükmüyor içinde, biliyor musunuz?
Anne elin hiç içinde varmış gibi eline geliyor mu?
Hiç içinde varmış gibi gözükmüyor ama elimizde de koyduğumuzda gözüküyor.
Evet.
Anne peki elinde su varmış gibi.
Hafiften bir de gölgeleri gözüküyor.
Gölgeleri azıcık gözüküyor yani.
Evet.
Anne elinde şey varmış gibi hissediyor mu?
Hı?
Hı hı, evet. Varmış gibi hissediyorum.
Taş, taşıyor anne taşıyor.
Bakalım.
Taşıyor.
Hani?
Taşıyor bak.
Aha evet, biraz öbür taraftan taşmaya başladı. Tamam o kadar. Bunları da kavanoza koyalım o zaman. Biraz orada biraz kavanozda olmaz mı?
Taşıyor.
Aa, hemen.
Evet, şimdi Uygar koyuyor kavanozuna.
Şimdi arkadaşlar böyle mi koyayım yoksa şey elle mi?
Ben biraz ona şey yapacağım.
Bence öyle koy. Elle tek tek çok zor oluyor.
Şöyle ben de çöplerini ayırttım.
Hop.
Ay.
<laughs>
Dık. Annem kasmasın diye böyle bir şey dedi.
Evet, kaçmasınlar diye öyle koyduk.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum?
Ay bir tane tek
Sen de koy.
Var mı?
kastı.
Menoş'um.
Hayaletler gittiğinde şey birazcık görünür istemeyince komple görünmez.
Evet, Menoş'um şimdi dolduruyor.
Minnoşum, minnoşum seni.
İki doğurmuşum, Menoş'um, Menoş'um. Seni iki doğurmuşum.
Benimkiler o kadar kaldı ama hiç.
Çünkü al bakalım şimdi suyunu dök.
Ben su dökmedim. Abi su dökmedim.
Suyunu üstüne dök. Zaten fark eden bir şey olmaz.
Bismillah. Ben olsun, ben olsun. İyi ki seni doğmuşsun.
<laughs>
Evet, olsun olsun. İyi ki seni doğmuşsun.
Evet.
Ben az döktüm zaten, benimki çok az.
Dökebilirsin oğlum hepsini. Evet. Arkadaşlar artık maymuncuk.
Olsun olsun. İyi ki seni doğmuşsun.
Evet. <laughs> Oluşum oluşum. İki seni doğurmuşum. <laughs>
En son sırada kalan benim.
Şimdi evet arkadaşlara veda edelim artık. Videomuzu bitirelim.
Görüşürüz. Like atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.
Menesa'da <laughs> süzgeçli veda. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Durun bir dakika, öyle fotoğrafınızı çekeyim sizin. Bekleyin, bekleyin. Pozunuzu hiç bozmayın. Süpersiniz. Menesa sen biraz yüzünden uzaklaştır. Çok yapıştırmışsın. <laughs> Evet, Uygar'ınki.
Ama şey kafası ilgim görünmüyor mu?
Biraz uzaklaştır anneciğim, sen çok yapıştırıyorsun. Uygar'ınki çok net güzel belli oluyor, seninki olmuyor.
Anne ben kafama yapıştım.
Bar- yapıştırma işte.
Seni görüyorum anne.
Ben de seni görüyorum oğlum.
Ben görüyorum.
Tamamdır. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın.
Lüle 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 lüle.
Uygar'ın size güle güle deyişi.